Herkese merhaba. Güzel bir kek yapacağım ben bugün sizin için. Bildiğimiz basit klasik bir kek olacak. Sütle yapacağım. Sadece farklı malzeme olarak kurutulmuş limon tozu kullanacağım. Yazdan kuruttuğum limonları kahve öğütücüsünden aynen şöyle geçiyorum ben. Portakal kabuklarını da yapıyorum bunu ama bugün tercihimi limonda kullandım. Limonlu kek yapacağım. Yani limon aromalı kek yapacağım diyelim. 2 tane yumurtam, 1 çay bardağı şekerim, 1 çay bardağı sütüm, 1 çay bardağı sıvı yağım var. Tercihen istediğiniz bir sıvı yağını kullanabilirsiniz. Ben ayçiçek yağı kullandım. Kabartma tozum var bir paket, bir paket vanilyam var. Aldığı kadar un koyacağım ama ortalama buna 2-2,5 su bardağı kadar un gidecek. Malzemelerim bu kadar. Yapılışına geçeceğiz şimdi. Size keyifli izlemeler diliyorum yine. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.